Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte arkadaşlar yapacağız. Granny Chapter 2 oynayacağız. Bu sefer bitirmek amacıyla hard'da gireceğim arkadaşlar. Ve hard kötü olacak bize. Ama olsun hocam. Hard'da gireceğiz. Bakacağız nasıl bitirebiliyor muyuz. Ben bitireceğim ya. Hard'da bitiririz yani. Bitiririz ya. Allah Allah, bitiririz. Hocam başladık. Ben hemen tekrardan üst kata yardırıyorum çünkü üst kat. Lan bilemem, nasıl gördün sen? Hemen ne dua dedi. Ne dua? Ne dua mıdır? Şuraya gir birader. Ses çıkarttık. Ya birader ya. Yürü git Granny ya. İşimiz gücümüz var. Ya bunun için buraya geldim ben ya. Ben bundan kaçamam hocam. Hard olduğuna emin miyiz ya? Bence hard değil ha. Hardmış, tamam. Şuradan çık hocam. Ya of, ya Grandpa bir bas şunu Allah'ını seviyorsun. Tamam, ikisini de iptal ettik. Yaldır yaldır. Yallah dede. Orada, Granny orada. Ben size çıkacağım ya. Ya birader, tek istediğim şuradaki pargolümü almak. Lütfen basın gidin. Senin gibi Granny'nin. Koca da müzik çalıyor ya. Hadi sen aşağı gel. Aşağıdan ses geldi bak. Duydun. Şu pargolümü alayım. Şimdi burada ses geldi. Yoksa değil mi burada Granny? Nerede sen öyle kafa? Tamam hocam.
Eyvallah olsun. Ne yapıyorsun burada? Size tam da zamanını buldun ya. Dur. Ya. Beni görmez dedim belki. Yürüsün oraya doğru gitsin dedim de yok hocam ya, gördü. Birader artık bitirek ya. Vallahi şakası söylüyorum. Ya birader nasıl vurabiliyorsun 5 metre ya? Ya birader ya. Ya bas işine Allah ya. Ya internet açık mıydı ya? Oğlum şöyle bir şey yapsak. Buna basınca bu Grandpa'yla Granny geliyormuş. Hani aha. Granny geldi. Grandpa piyasada yok ya. Grandpa başka yerlere gidiyor. Boş bir düşüştü. Niye düştüm? Buradan bir şeyler çıkması yok mu hocam? Yes. Ben niye en başında buraya gelmedim? Silah var ya, bir işimize yarayacak, bir işimize yarayacak Ukrayna'ya doğru. O ben. Sen bir hocam bas işine. Sıradaki gelsin, sıradaki. Bekleme yapmayalım. Sıradakiler var, bekleme yapmayalım Granny kardeş. Sen niye Allah Arabistan'a? Ya birader açın ama yolları. Ben böyle geçemem. Bak tamam. Gene vuracağım sizi. Tamam. Çok heyecanlanmayın. Ya tekrar yerinden çak. Nasıl sen de? Ya birader beyniniz mi yok sizin? Çıkın önümden ya. Çıkın. Uçtum be birader. 5 saat sizi bekliyoruz ya. Bir beyninizi çalıştırın. Basın yani işinize ya. İşiniz mi yok sizin? Granny, Grandpa hangi beyinsizseniz artık. Biri mi koşuyor hocam? Aa! Lan oğlum sen ölmemiş miydin ya? Ya birader sen ne ara uyandın? Sen daha yeni öldürdün ben ya. Ya bu Grandpa ya. Nerede? Ay Grandpa nereden çıktı? Green seni daha yeni öldürdüm ben birader ya.
Birader ne yapıyorsun? Ne yaşıyorsun lan? Nerede oğlum anahtar? Düşüş şekline bak. Uy. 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 Tamam hocam. Yürü buradan. Tam oraya geldik. Ya bu ne? Çık çık çık. Crazy ya. Crowbar çıksın. Deme keyfime. Ya nereye uçuyorsun sana söyleme ayıptır. Oğlum. Allah senin belanı vermesin oğlum. Allah senin ya. Oy. Kendi canımı Granny'e verdim orada canlı canlı. Al canımı. Allah'ım atladım yanlışlıkla ya. Düştüm ya. Ben kendim atlamadım. Düştüm. Düştüm yani. Eşek kapan koymuş. Ne gülüyor lan bu? Hıyar. Bas işine Granny yap. Yap. Yapıştıracağım yamuk ağzına bir tane senin ya. Sabah yürü git. Sinir oluyorum biz. Bakın bırakın salın beni ya. Nasıl bir... Ya ya bas Granny işine ya. Bir dahaki bölümde seni bitirmeyen. Seni bitirmeyen bir dahaki bölümde. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Bir dahaki bölümde size söz veriyorum ki bu Granny'yi bitireceğim. Huu. Bas işine Granny ya. Bir dahaki bölümde söz veriyorum Granny'yi bitireceğim arkadaşlar. Artık yeter yani, zıbandım yeter yani. Artık bıktım sizden. Bir dahaki bölümde söz veriyorum bunu hard bölümde bitireceğim hocam. Zaten hard'daydık, bitiremedik ama Granny, mal Granny. Neyse hocam video bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Artık biz 80-70 abone, 100 aboneye gidelim. Hepinize hadi bay bay. Hep şu Granny'yi bitiremiyoruz. Bitirdik de yani hard bölümde bitiremedik. Bitirdik mi ya? Yok bitirmedik galiba. Hard bölümde bitireceğim hocam, size söz veriyorum bir dahaki bölümde. Hadi görüşürüz. Bay bay.